Kurucu Cumhurbaşkanımız Rauf Raif Denktaş, ölümünün ikinci yılında düzenlenen törenlerle hasret ve sevgiyle anıldı. Merhum Cumhurbaşkanı için ilk tören Kapribaşı'nda düzenlendi. Oldukça kalabalık bir şekilde gerçekleşen törene Cumhurbaşkanı Derviş Eroğlu, Meclis Başkanı Sibel Siber, Başbakan Özkan Yorgancıoğlu, bakanlar, milletvekilleri, askeri erkan, merhumun ailesi ve çok sayıda seveni katıldı. Törende ilk olarak kabire çelenkler sunuldu. Kabire çelenklerin sunulmasının ardından saygı duruşunda bulunuldu, ardından İstiklal Marşı eşliğinde bayraklar yarıya indirildi. Daha sonra kabir özel defteri imzalandı. Cumhurbaşkanı Derviş Eroğlu törende bir de konuşma gerçekleştirdi. Eroğlu, kurucu Cumhurbaşkanı'nın bizlerle yaşadığını belirtti.
Bugün kurucu Cumhurbaşkanımız Sayın Rauf Denktaş'ın ölümünün ikinci yıl dönümü. O aramızdan ayrılalı 2 yıl oldu ama <clears throat> fikirleri, düşünceleri, hizmetleri ve en önemlisi mimarı olduğu Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Devleti ile birlikte bizimle yaşıyor. Kıbrıs Türk halkı egemen, hür ve özgür bir halk olarak yaşadıkça da hep yaşayacaktır. Rauf Denktaş, herkesin kabul ve takdir ettiği zekası, üstün ve etkili üslubuyla görüşme masalarının yetenekli müzakerecisi, diplomatı oldu. Uluslararası arenadaki siyasi rakipleri, yani onun karşısında olanlar bile onun bu konudaki yeteneklerini teslim etmek durumunda kaldı ve tabii ki ona saygı duydu.
Eroğlu'nun konuşmasıyla buradaki tören son buldu. Törenin ardından mikrofonlara konuşan merhum kurucu Cumhurbaşkanı'nın oğlu Serdar Denktaş duygularını dile getirdi.
Ve bu ikinci yılda hakikaten anmadan öte onun ortaya koyduğu görüşleri, egemenliğe, devlete yaptığı vurguları çok iyi anlamamız lazım bugünlerde. Onu anlamak en iyi anma olacaktır diye düşünüyorum. İçinden geçtiğimiz günlerde bu çok önemli. Ben bu 2 yıl boyunca onu ne kadar özlediğimizi gerek ailesi olarak gerek Kıbrıs Türk halkı olarak görenlerdenim. Bunu gittiğim her köyde, gittiğim her kafede vatandaşlarımızdan da duymaktan büyük bir onur duyuyorum. Ümit ederim gelecek yıl artık anıtı da bitmiş olacak. Daha burada daha düzgün bir tören de yapabileceğiz. Ve dediğim gibi esası o anıtın içerisinde gençlerimizin, çocuklarımızın Kıbrıs Türk'ünün verdiği mücadeleyi öğrenmesi, anlaması ve nereden nereye geldiğimizi bilerek bu devlete sahip çıkmasıdır.